Technopat'tan herkese merhabalar, ben Güngör.
Ve ben Berker Güngör.
Bugün sizlerle birlikte teknoloji gündeminin yeni programında akıllı saatlerden ve henüz olgunlaşmamış, daha yeni başlamış, yeni ortaya çıkan trendlerden bahsedeceğiz teknoloji dünyasındaki. Malum son zamanlarda bir akıllı saat furyası trendi aldı başını gidiyor.
Evet, giyilebilir teknolojiler konusu cidden gündeme geldi. Ve uzmanlara göre, yani ekonomiden anladığı söylenen insanlara göre akıllı giyilebilir teknolojiler pazarı 2018'de bundan yaklaşık 4 sene sonra 8 milyar dolar civarında bir pazar payına sahip olacakmış dünya çapında.
Evet.
Bu tabii ne kadar geçerli bir öngörü, onu ancak zaman gösterecek bize.
Çok büyük bir miktardan bahsediliyor. Tabletler için de bu sene mesela çok olumlu öngörüler vardı. Ancak geçtiğimiz teknoloji gündemi programlarında bahsettiğimiz üzere büyüyen telefon ekranları bu trendi bozdu ve tablet satışları düştü. Cep telefonu satışları devam ediyor yükselmeye.
Evet, tabletler bir furya olarak geldi, geçti diyebiliriz. Ve yani kaybolmayacaklar ortadan ama daha spesifik tabletler, belli müşterilerin ihtiyacına uygun tabletler yapılmaya başlanacak anladığım kadarıyla.
Hayır.
Bazı markalarda var bu yani.
Daha kaliteli tabletler olacak. Daha çok uygulama çıkacak.
Yani belli amaçlara yönelik tabletler. Hani herkesin elinde üçer tane tablet olsun, herkese her eve beşer tablet satalım mantığı sökmedi.
Evet. Şimdi akıllı saatler başladı.
Şimdi bir şey lazım, bu daralan pazarın yerini dolduracak bir şey lazım. Şimdi firmalar, elektronik firmaları diyorlar ki neye saldıralım? Kol saatlerine saldıralım.
Hadi akıllı saat.
Yani zaten Google'ın bir Glass girişimi vardı.
Gözlük. Akıllı gözlük.
Gözlük, akıllı gözlük. Ama tabii bir türlü onu böyle büyük bir şekilde next big thing diye Apple'ın çok sık yaptığı gibi şey yapamadılar.
Evet.
Pazara sürüp böyle bir furya başlatamadılar.
Tanıttılar. Moda fuarında tanıttılar. Hatta teknoloji ve moda el ele olacak diye bir konsept attılar ortaya. Ama sonra ürün piyasaya çıkmadan heyecan söndü.
Yani heyecan söndü çünkü şu ortaya çıktı. Ürün piyasaya çıktığında pek de iyi karşılanmayacaktı.
Şimdi Türkiye'de,
Daha ürün ortaya çıkmadan yani dünyanın dört bir tarafındaki eğlence mekanlarında buraya Google Glass'la girilmez diye tabelalar asılmaya başlandı.
İrlanda'da bir adam dayak yedi bara girdiği için.
Evet, yanlışlıkla adamın duyma şeyini, ameliyatla takılan duyma protezini Google Glass zannettikleri için hatta kafatasından sökmeye falan kalkmışlar.
Adamcağızın hali içler acısıydı.
Yani
Çok kötü bir haberdi.
görünce içim acıdı. Derdini anlatmaya çalışana kadar bir ton da dayak yemiş.
Sarhoşlara nasıl dert anlatacak?
Yani İrlanda'da pub'a giriyorsun.
<laughs> İrlanda'da pub'da dayak yemeden çıkılmaz.
Aslında hiç girilmeyecek bir yer ama yani oranın fıtratında varmış.
Şanındandır ama fıtratında var yani İrlanda'da İrlandalılar.
<laughs> Ama yani düşün, İrlanda'da aslında birkaç duble yuvarlamış insanlar, İrlandalılar gayet makul böyle şeyken, halim selimken böyle bir tepki veriyorlarsa hani İstanbul'da, Kasımpaşa'da sokakta gözünde Google Glass'la gezdiğini düşün.
Evet. Halim Selim. Başka yerde neler olur? Herhangi bir semtte İstanbul'da.
Her önüne gelen yani şey diyecek, beni mi çekiyorsun diyecek.
Şişli Nişantaşı'nda yürü. Yine kadınlardan azar işitmeyecek misin? Sen beni mi çekiyorsun gizli gizli peşimde mi dolanıyorsun diye.
Yani zaten insanlar böyle buluttan nem kapmaya müsait biliyorsun.
Evet.
O yüzden bu gibi giyilebilir teknolojiler aslında her ne kadar iyi bir fikir o da tartışılır.
Her toplumda, her sosyal ortamda kullanılamayacağı aşikar. Yani mesela senin dediğin gibi bir mahalle kavramı orada işin içine giriyor. Kültür kavramı giriyor.
Şimdi sokağa çıkarken ben onu takamayacağım.
Evet.
Eğlenmeye giderken takamayacağım.
İş yerinde takamayacaksın mesela.
İş yerinde takamayacağım çünkü casusluk yapmadığım ne belli. Efendime söyleyeyim aile ortamında takamayacağım. Enişte dayı çıkar lan şunu diyecek.
Bacımız var, yengelerimiz var gelmiş.
Yani ne yapıyorsun hacı, niye takıyorsun onu falan diye.
Rahat rahat oturacaklar.
Peki tuvalette otururken mi takacağım ben onu?
Değil mi? Kendi kendimizi mi selfie mi çekeceğiz?
Ne anlamı var?
Gözlüğü ters takalım o zaman.
Ha yani selfie çek tuvalette bol bol, ondan sonra sızsın.
Gözlüğü karşımızdakine takalım. Lavabo, mutfak fayansı, banyo fayansı fotoğraflar serisine hoş geldiniz.
<laughs> Ha, yani bu tür cihazların kullanılacağı yerler aslında belli.
Sosyal medyada dalga geçme konusu.
Endüstride, askeriyede, hani havacılıkta.
Endüstride kalite kontrolde kullanılacak. Ama yine bak kurumsal ürün oldu. Moda ürünü olmaktan bir anda çıkıverdi.
İşte onu diyorum, her haltı lifestyle olarak pazarlamaya çalışıyorlar.
Evet.
Ama nerede kullanılacağına dair oturup kimsenin kafa yorduğu yok. Şimdi Apple Watch lansmanında da hani bu iWatch dedik, o da niye oldu?
iWatch dedik, Apple Watch çıktı.
Onun da hakkında bir ton söylenti var. Yok isim hakkını başkası almış diyorlar. Yok Tim Cook falso attı millete diyorlar.
Ters köşe şey yaptı.
<coughs> Evet.
Klasik muhabbet.
Bilmiyoruz. Onun gerçeği çıkar elbet yakın zamanda meydana da. Şimdi çok ilginç bir örnek var. Geçen haberini de yazdım Ali. Apple Watch çıktı. Güzel. Ama daha satışa çıkmadı. Çıkacak.
Güzel de görünüyor tasarım olarak ama yuvarlak çıkmadı diye hala tartışmalar, tasarım tartışmaları devam ediyor.
Yuvarlak isteyen de gidip Moto G'yi alsın.
Moto G.
İşte ne bileyim daha klasik tasarım isteyen Asus'un saati. Ben Asus'un saatini tasarım olarak mesela sevdim.
Ben de Moto G'ye...
Daha klasik kol saati tasarımına benzediği için.
Evet.
Ben de 40 yaş üzeri bir adam olduğum için.
Evet.
Şimdi bak kendi kendini belli ediyor müşteri portföyü.
Tabii. Benim de ilk kol saatim mesela yuvarlaktı. Şimdi Moto G'nin saati bende de nostaljik olarak o hediye edilen Android şimdi kahverengi bir kılıfı vardı.
Zaten Android kullanıyorsun.
Gümüş rengi şey ve mavi arka planı vardı. Benim kafamda saat imgesi, güzel saat imgesi o şekilde yerleşti.
Şimdi neyse Apple Watch diyorduk.
Tasarım.
Apple Watch diyorduk. Tasarımdan ziyade şeye gidelim. Tasarıma kaydık. Ama kullanıma benim örnek vermek istiyorum. Kullanımda
Nasıl kullanacağız şimdi?
uygulama yok.
Hani olan uygulamalar.
Yani Apple üçüncü parti dışarıdan uygulama geliştiriciler için Açmış şeyi.
Evet. SDK'yı dağıttı Apple.
Hı.
SDK'da Software Developer Kit demek. Yazılım geliştirici olarak
Apple için çok ilginç bir gelişme aslında bu.
geliştirmeyi aslında havada yapmıyorsunuz sevgili izleyiciler. Yani geliştiriciler zaten biliyor. Konuya yabancı olanlar için genel olarak özetlemek gerekirse yazılım geliştirme kitleri size paket programlar sunuyor. Böyle sürükle bırak olarak tasarlamıyor ama evet, cihaz prototipi sunuyor ve bilgisayarınızda siz bu cihaza programı kurduğunuz zaman, yaptığınız zaman nasıl çalışacağını bir simüle etme imkanı sunuyor.
Genelde cihaz prototipleriyle birlikte geliyor.
Bununla birlikte geliştiriciler bakıyorlar, programlarını göre göre geliştiriyorlar, test ediyorlar, çalışıyor mu, batarya ömrünü ne kadar etkiledi. Mükemmel değil.
Şimdi bu SDK'yı ve cihazları alan firmalardan bir tanesi de Electronic Arts.
Electronic Arts da dünyanın en büyük oyun geliştiricilerinden bir tanesi.
Apple diyor ki Electronic Arts'a oyun geliştirin Apple Watch için.
Tamam, kim ne verse oyununu hemen geliştiriyor.
<coughs> Yani anlaşmalı zaten, yani Apple gelmiş, iOS pazarına ürün geliştireceksin.
Technopat oyun geliştir dese yapar. Harika.
Sen olsan hayır der misin?
Hayır, fiyatta pazarlık ederim.
Yani ama sorun şu, Electronic Arts'taki programcılar peki ne geliştirin, nasıl geliştirin diye sorunca Apple'ın verdiği cevabın şu olduğu söyleniyor. Hiçbir fikrimiz yok, bir şeyler icat edin.
<laughs> Yapın bir şeyler. Parasını vermiyor muyuz?
Yapın bir şeyler. Evet, Electronic Arts'ta iki tane takım kuruyor.
Bir de değil.
Bir de değil, yani fikir geliştirin, brainstorming yapın, yeni fikirler geliştirin. Bu alete ne yapacağız?
Ofiste sabahlayın, kafayı yiyin, delilik saatlerinde belki parlak bir fikir çıkar ortaya.
Verin kahveyi, sigarayı bünyeye, ondan sonra çıldırın.
Çıldırın.
Tipik oyun programcılığı. Electronic Arts mühendislerinin üretebildiği en parlak fikir şu Ali.
Nedir?
iPhone için oyun yaptık mı?
Hı.
Apple Watch'u da, bak hala iWatch'a gidelim.
iWatch.
Apple Watch'u da yancı olarak kullanacağız.
Yalnız biz. Yani bir yan ürün olmaktan öte gidemiyor hala.
Burada işte oyun çalışırken Apple Watch'ta da bir şeylere tıkladığın zaman oyunda ek özellikler açılacak. Şimdi niye? Ekran ufak.
Evet. Grafik göstermeye müsait değil. Çok büyük.
İşlemcisi cep telefonuyla kıyaslayınca ufak. 70 miliamper batarya çoğu kol saatinde var. Apple bir de ne kadar gittiğini de söylemiyor bataryanın.
Parantez açacağım. Şimdi yeni iPhone'un miliamper değeri söylenmiyor. Malum.
Söylenmiyor.
Telefonlarda, Android telefonlarda biliyoruz da ne oluyor. 2000 değil 3000 miliamper batarya olsun. Oyun açtığınız zaman bataryayı çok kısa sürede bitiriyorsunuz. Yani çoğu telefonda 2 saat oyun oynuyorsun, 4 saat oyun oynarsan çok şanslısın, batarya bitiyor. O yüzden zaten oyun tableti ve telefonu ayrı kullanan kullanıcılar var. Çok yoğun oyun oynayan. Şimdi saatte 70 miliamperlik bir bataryadan bahsediyoruz. Ve e-ink ekranlı olan modeller de oyuna uygun değil. Düşük enerji tüketenler.
Değil.
Parlak ve güzel bir ekran istiyoruz. O ekranda güzel grafikler istiyoruz. Batarya ömrü saatlerin yetersiz.
Yani 70 miliamperle büyük ihtimalle oyun açtığın zaman 3 dakika falan dayanabilir o kol saati.
Yani dayanmasına imkan. O kadar verimli oyun yapabiliyorsan eğer niye cep telefonuna yapmadın diye adama sorarlar.
<laughs>
Siz sormaz mısınız sevgili izleyiciler? 70 miliamperle 4 saat oyun oynanabiliyor da 3000 miliamperlik telefonda niye beni bu kadar uğraştırdınız diye bu sefer iş değişir.
Niye bu kadar yoruyorsun? <clears throat> Şimdi zaten giyilebilir teknolojilerin birinci probleminin ne işe yarayacağını yapanların da bilmemesi olduğunu söyledi.
Fikir aşamasında da tıkanıyor.
Yani bir teknoloji geliştiriyoruz ama biz bunu nerede, nasıl kullanacağız, kime nasıl satacağız Ya sadece Apple'ın değil, Samsung'un da fikri yok.
Evet. Evet.
Hani Motorola'nın da fikri yok. Hiç kimsenin fikri yok.
Yani güzel tasarımlar yapıp bir moda unsuru olarak satıp giyim pazarından elektronik pazarına pay alabilir miyiz diye bakıyorlar.
Ha. İşte en son BlackBerry'de kalktı dün açıklama yaptı. Biz de işte akıllı saat yapmayı planlıyoruz. Ya bir dur.
BlackBerry sen bir dur şimdi. Büyük çocuklar.
Yani sen bir dur, zaten ortam karışık. Burada zaten yapanlar da ne yaptığını ne halt ettiğini bilmiyor. Bak çok ilginç. Telefon pazarı hayatımızın göbeğine girdi.
Evet.
Tamam mı?
Tabii herkes telefona bütçe ayırıyor önce.
Ha, telefona bütçe ayırıyor ve ama orada bile ucuzlama var.
1000 TL altı telefonlara doğru kaymadan zaten daha önce <coughs> akıllı giysilerde hem değişen telefon piyasasında bahsettik. Yüksek özellikle pahalı modellerden uygun fiyatlı modellere kayış var. Çünkü iş yapmak için hala bir bilgisayar almamız gerekiyor ve bütçemiz sevgili izleyiciler, ürün arttıkça bütçemiz artmıyor. <coughs> Hala sonsuz ihtiyaçların olduğu ve kısıtlı paranın olduğu bir iktisadi sistemde yer alıyoruz.
Bir de şu var yani devamlı herkes flagship telefon alsın, 2500 lira 3000 lira versin.
Hı hı. Ne güzel, tamam.
Bunu 6 ayda bir yapsın. E peki nasıl olacak bu ekonomi?
Nasıl dönecek?
Bütün bu sattığınız elektronik <laughs> aletler de Çin'de üretiliyor. Ben üretiyor olsam, para kazanıyor olsam eyvallah.
Hı hı.
Ülke içinde bir ekonomi dönüyor olsa ben alayım o telefonu.
Doğru. İç tüketim iyidir. Ülke içinde üretim iş Tabii.
Ama iç üretim varsa işe yarar.
Şimdi mesela Vestel akıllı telefonunu kendisi Türkiye'de üretecek. Yurt dışından bazı parçaları mecbur alacak. Çünkü bizim nanometreli işlemci üretimimiz yok.
Haliyle.
RAM üretimi dünyada sayılı firmanın elinde. Belli başlı yani aslında telefon oluşturan çoğu parça hala yurt dışında üretiliyor olacak.
Ya yine telefon teorik, pratikte Çin'de üretiliyor ama parça parça üretilip buraya geliyor.
Biz burada ne yapmış oluyoruz? Büyük bir cari açık akıntısını daha birazcık daha suyu kısmış oluyoruz. Paçavra tıkıştırmış oluyoruz su atan gemiden. Dışarıya giden paranın miktarını azaltmış oluyoruz. Elektronik ürünler böyle. Ama temel ihtiyaç. Bunu durdurmanın sonu yok.
Ama evet Vestel onu yapacak ama Vestel'in yaptığı telefon ne kadar satacak? Bir de o var. İşin o tarafı var.
Yerli malı ve milliyetçilik yüzünden alacak pek çok insan var ama nereye kadar?
Yani eyvallah ama yani 75 milyonluk ülkede kaç kişi bu ihtiyacına uyacak? Senin yaptığın telefon.
Doğru diyorsun.
Bir de bir tane telefon yapıyorsun.
Hı hı.
Samsung'un 40-50 tane telefon boşuna çıkarmıyor. Farklı şeyler isteyenler için farklı telefonlar çıkarıyor adamlar.
HTC var, şey var. E bir de madem lifestyle ben en güzelini istiyorum. Madem hayat tarzımı ve kalitemi yükselteceğim, o zaman en tarz olanını, en pahalısını istiyorum. E şimdi hadi bu perhiz, bu da lahana turşusu. İkisi birbiriyle uymadı. Yani bir moda <coughs> ürünüyse akıllı saatler, telefonlar, akıllı gözlükler, o zaman yerli malı da moda ürünü olmalı.
Akıllı gözlükler.
Yok temel ihtiyacı karşılıyorsak o zaman bütün ürünlerde temel ihtiyacı karşılamayız. Yani burada bir tutarlılık ya da çeşitlilik sağlayabilecek bir şey yok. Henüz herkesin amacı iyi olsa da kendince firmasına kar elde etmek, ülke cari açığını azaltmak ya da farklı şeyler olabilir. Amaçlar bir neticeye ulaşmıyor şu aşamada.
Şimdi çünkü yine Gelip döndüğümüz nokta bu yeni giyilebilir teknolojilerin nasıl kullanılacağını, ne halta yarayacağını yapanlar da bilmiyor.
Aynen öyle.
Şimdi bu zaman içerisinde değişebilir. Hani ikinci jenerasyon, üçüncü jenerasyon kol saatlerine vesaire falan yaparken adamların aklına ya şunu böyle kullansak ya biz diye bir şey, ha, yanlış yapıyormuşuz şeklinde bir aydınlanma yaşanabilir.
Doğru. Biz yanlış yapıyormuşuz diye uyanacaklar.
Ama o aydınlanma yaşanana kadar ben giyilebilir teknolojilere insanların çok para yatıracağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi gerçekten yani mobil bir şeyde cep telefonuyla yapamayacağımız iş yok.
Evet.
Cep telefonuyla yapamadığımız işler için ya dizüstü kullanıyoruz ya masaüstü kullanıyoruz.
Evet.
Kol saati cep telefonunda bulunan işlevlerin binde birini tekrar ediyor.
Hı hı. Ve cep telefonuyla bağlı olarak pek çok şey yapabiliyor. Cep telefonuna bağlı olmadan.
Yani yanında cep telefonu yoksa kol saati de işe yaramıyor. Biliyorsun sen Note 3 ile birlikte Gears'ı incelemiştik.
Hı hı. Yani o geldi aklıma. Note 3'le birlikte şimdi Gear, Samsung Gear tasarım olarak çok güzel. Gear'ın hatta fiti de böyle esnek ekrana sahip. Çok daha form olarak gelişmiş.
Ya birden fazla modeli var zaten.
Şimdi her aslında akıllı saatle birlikte biz beğendiğimiz pek çok özellik buluyoruz.
Farklı zevkler için.
Şu an eleştirdiğimiz şey ya da genel olarak masaya yatırdığımız şey bu pazarın gidişi ve işlevselliği. Tasarım olarak çok güzel ürünler yapıyorlar ama ben kol saati takmayı bırakmış biri olarak bir smartwatch takmak istemiyorum.
Buyur.
Çünkü şu an dünya üzerindeki trend, gençlerin trendi iş yerlerinde bile takım elbiseyi <clears throat> genel olarak çıkartmak, daha tişört, kot pantolon, fazlalıklardan arın, daha basit, moda değişti. Şu anki gençlik modasında kısıtlı bir kitle var kol saati takan.
Daha serbest
Mesela kol saati pek çok yerde, pek çok kültür ya da küçük arkadaş grubu içerisinde arkaik eski bir moda olarak algılanıyor.
kol saati ben çocukken, Türkiye'den bahsediyorum tabii.
Hı hı.
Türk insanı için konuşabilirim. Ben çocukken bir çocuğun alabileceği, bir erkek çocuğun alabileceği en büyük hediyelerden bir tanesiydi.
Hı hı. Evet.
Genelde sünnet düğününde getirip bir tane sağlam takarlardı.
Güzel saat.
Yani ya dede takar ya baba takar.
Hı hı.
Genelde dede ağa olduğu için, ağır olduğu için takma şerefi ona bırakılır.
Tabii.
Ve o kol saatini taktığın zaman bakardık şey derdik.
Evet.
Evet erkek oldum ben artık. Bugün erkek.
Erkek tabii. O alametlerden bir tanesi.
Yeni nesilde var mı böyle bir adet?
Yok. Eskiden de köstekli saat vardı. Köstekli saatin içerisine isminiz kazınırdı. Ve o sizin ata yadigarınız olarak.
Yani.
Bizim dedelerde de vardı.
Nesilden nesile 3 nesil geçen köstekli saatler vardı. Çünkü az bulunan bir şeydi.
Aynen öyle.
Hani
Seri üretim değildi. Şimdi elektroniğin bu kadar İsviçre saat endüstrisine kafa tutamayacak olmasının tek bir sebebi var. Orada ustalar elle mekanik olarak üretiyor. Senin ürünün Çin'deki fabrikada genç işçiler tarafından seri imalattan çıkıyor. Seri imalattan çıkan bir şey ancak orta sınıfın genel tüketim ürünü olabilir. Üst sınıfın ürününün hiçbir zaman seri üretimden çıkmaması gerekiyor. Her zaman kaymak tabakanın tercih ettiği ürünlerin elde ve nadir üretim yapılması ve astronomik rakamlara satılması gerekiyor.
herkesin kolunda olanı taktığı zaman zengin zenginliğini hissetmiyor.
Şimdi cep telefonunda durum farklı.
Olay bu.
Cep telefonu seri üretim olmak zorunda. Çünkü sana özel adamlar Note 5 geliştiremez.
Standartizasyon bu bir teknoloji.
Ya onda da gidip altın kaplamasını alıyorlar.
Yeni bir şey.
<laughs>
Altın kaplamasını alıyorlar, safir kaplamasını alıyorlar.
Yani yine şeyi var.
Kol saatinde de yine kol <coughs> saatçi ne yapacak?
Belli bir farkı var.
Saatçi piyasadaki standart kol saatini alacak. Belki onun içerisindeki temel şeyleri kullanacak. Geri kalan kısmını değiştirecek. Kılıfını değiştirecek.
Hani şimdi Apple Watch aldı diyelim, zengin bir adam 360 dolar verdi çıktığı zaman.
Başka bir şeyini değiştirecek. Evet.
Aldı. Onu gidecek işte timsah derisi kayış taktıracak. Yok altın kaplama yaptıracak.
Nesli tükenen hayvanlardan envai çeşidinin derilerinden yapılmış.
Yani yine tatmin olmayacak çünkü Apple Watch herkesin kolunda var gibi bir algı.
150 bin dolarlık bir saat görmüştüm. Geçtiğimiz günlerde internette bakarken gerçek meteor taşı kullanılıyor ve ay taşıyla yontulmuş.
Yani ya telefon şey bu saat lüks saat pazarında bir üst sınır yok biliyorsun. Hani 700 bin liraya da çıkıyor, 1 milyon dolara da çıkıyor, çıkıyor da çıkıyor. Hani sırf böyle elmas kaplı falan artık o kadar çok elmas var ki saati baktığın zaman <laughs> hani göremiyorsun. Yani elmas doldurmuşlar bildiğin yekpare elmas.
Bu binde birin içindeki binde birlik kesimin birbiriyle olan bir sosyal statü yarışından ibaret.
Abi bu statü göstergesi ama. Bu statü göstergesi. Hani kimin kol saatinde daha fazla mücevher var.
Evet. Şimdi standart teknolojik ürünlerde statü göstergesi ne kadar olabilir? Cep telefonunda 2000-2500 olabilir ama akıllı saatlerde fiyatların düştüğünü görüyoruz. Ve firmalar satış rakamlarını açıklamıyor. Kaç tane telefon sattığının havasını atıyor firma. Biz çok iyi büyük firmayız diye.
Çok sağlam satsa zaten bir yerde 100 dolar fiyat kırmaz.
Aynen öyle. Fiyatlar indi aşağıya.
Fiyatlar daha yani bir sene olmadan bunlar piyasaya çıkalı fiyatlar 100 dolar falan böyle kesilmeye başladı. Hatta senin esprisini yaptığın gibi şey olacak. Büyük ihtimalle 6 ay sonra Aksaray'da Afrikalılar böyle hala abi Apple Watch, Apple Watch, iWatch, iWatch 10 lira 10 lira diye böyle satıyor olacaklar.
Tabii. Siyahi saat satıcılarını İstanbul'da böyle şeylerle, uygun Çin muadili akıllı saatlerle göreceğiz piyasada.
<laughs> Kaldı ki ben Çinlisini de gördüm onları.
Çinlisini de göreceğiz.
Çinli satıcı gördüm. Hayır yani Çinli satıcı.
Ha, Çinli satıcı. Çinli satıcılar da var. Onlar da genelde Aksaray metro istasyonunda bavul ticareti yapıyorlar.
Onların gerçek satıcı olduğundan emin değilim. Başka şeylerden olduğundan şüpheleniyorum.
Ben de emin değilim ama çok kalabalık bir şehirdeyiz ve <laughs> kimin ne olduğunu bilemezsin.
Neyse fazla kurcalamayalım.
İki tane yön var kısacası. Bir tanesi ultra lükse gidiyor, biri de insanların ihtiyacını karşılamaya gidiyor. Şu an akıllı saatler şık ürünler olsalar bile oyun oynatmıyorlar. İşlev olarak telefondan farklı bir şey yapmıyorlar.
Telefonun binde birini yapıyor.
Ve henüz bunun yeni kullanım alanlarını açamadık. Unlock edemedik. O teknoloji ağacı henüz bize kapalı uygarlığımızda. Bu olduğu zaman akıllı saat piyasası uçabilir, coşabilir, birdenbire zirve de yapabilir. Moda değişir, herkesin kolunda akıllı saat görmeye de başlayabiliriz. Saat görmeye de başlayabiliriz ama şu an modanın değişmesini bugüne kadar şunu gördük ki hiçbir modacı modayı kontrol edemiyor. Hiçbir defile modayı gerçek anlamda kontrol edemiyor. Gerçek moda sokakta insanların kendi yarattığı moda.
Neyse ki de kontrol edemiyorlar. Sen Fransa'da düzenlenen bazı defileleri görsen yani kafayı onları sokakta görmek istemem yani. Kese kağıdından kıyafetler falan böyle. Açmış coşmuş kreasyonlar.
Hı hı.
Ama onları ne bir erkek olarak giyerim. Bak kadın modasını bir kenara bıraktım zaten.
Evet.
<clears throat> Ne de sokakta görmek isterim.
Modacılar zaten modayı kontrol etmesin.
Hunger Games'i hatırlıyor musun? Açlık Oyunları filmini sevgili izleyiciler. Hatırlarsanız oradaki moda nasıldı?
Oradaki modacılar yine iyiydi ya.
Modeller. <laughs> Yanan giysiler vesaireler vardı.
Bir teknolojiyi kullanıyordu çünkü orada teknolojiyi kullanıyordu. Ateş alıyordu, yok bilmem ne yapıyordu, şekil değiştiriyordu.
Bak onlara para harcarım ben. Şimdi yanan...
Bak şimdi o da giyilebilir bir teknoloji, biliyor musun? Ve onun üzerinde de çalışıyorlar. Hatta şeyde IDF'de o tür kıyafetler de gözüktü.
Evet.
Intel'in bu Edison işlemcisini kullanan mesela bir tane 3D printer'dan çıkma kıyafet vardı.
Hı hı.
Bir bayan kıyafeti.
3D printer kıyafetleri de çok güzel.
Ve şey ama ışıklı. Mesela sevmediğin biri yaklaştığı zaman böyle ışıklar kızıla mızıla dönüşüyor.
Yanarlı dönerli.
Gelmesen diye böyle.
Duygu durumu değil mi?
Ha şey gibi bir nevi hayvanlarda olan bir etkileşim var ya, iletişim var ya.
Evet, evet.
Tüylerin rengi değişiyor, bu kalemun renk değiştiriyor falan. Ona benzer bir şeyler yapıyorlar.
Güzel. Ama ben bir de şunu görüyorum. Şimdi Intel'in bir de Mica'sı var. Mica bizde bildiğiniz uygun fiyatlı bir kaplama bir isim.
Çok kötü bir isim.
Türkçe'de uymuyor. Şimdi uluslararası <laughs> pazarlamanın trikleri.
Yabancıdır o. Mika yabancı bir şeydir.
Yabancı bir kelime mi?
Yabancı bir kelimedir. Türkçe'ye İngilizce kullanımdan girmiştir. Plastik türevi yani çok ucuz, çok 60'lı yıllarda geliştirilmiş bir plastik türevi.
Daha da bombasını söyleyeceğim. Şimdi bir de o siyah ve beyaz tenli iki kadının kollarını kavuşturma sahnesi var. Ben United Colors of Benetton'un fi tarihindeki reklam kampanyasını hatırlıyorum. Irkçılığa karşı. Bir siyah bir de beyaz adamın eli karşılıklı tokuşuyordu. Arada da bir Benetton parfüm vardı. Şimdi reklam kampanyasının bile kökü aslına baktığımız zaman çok eskiye gidiyor. Eski ve kült reklam kampanyalarını diriltip tekrar böyle kitlesel etki yaratmayı amaçlıyorlar. Ama yaratılıyor mu? Şu an öyle bir kıvılcım görmüyorum. Öyle bir konuşulmuyor eskisi gibi bu.
Ya işte dediğim gibi zaten bütün bu reklam kampanyaları, moda mı yapsak, şu mu yapsak, bu mu yapsak, bu teknolojiyle üretenlerin bile ne halt yapacağını bilmediğinden kaynaklanıyor.
Gelişecek ama gelişmesi de zaman alacak.
Hani yani o zaman gelene kadar böyle saçmalamaya devam edecek firmalar.
Peki o zamana kadar ne olacak? Hı hı.
Biz de seyretmeye devam edeceğiz.
Evet.
Yok işte kol tokuşturan zenciyle beyaz kadın şeyini gösteriyor. Halbuki bilse mesela bu cep telefonu sizi uçuruyor kardeşim.
Evet. Hı hı.
Uçan bir adamın elinde cep telefonu resmini koyacaksın.
Hı hı.
Bitti gitti. Bunun fonksiyonu nedir? Bunu takıyorsun, uçuyorsun.
Uçuruyor.
Öyle bir şey yok.
Hayır. Ekstra öyle abartı bir fonksiyon yok aslında.
Soruyorsun adamlara bu ne yapar?
Saati gösterir.
Biz de bilmiyoruz. Yani saati gösteriyor. İstersen arayüzü değiştirebiliyorsun.
Hı hı.
Sonra cep telefonuna mesaj geldiği zaman bu seni uyarıyor. Cep telefonu zaten elimde, öbür elimde.
Evet, evet.
Yani bip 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 bip.
Bir de içeride odada unuttuğun zaman birinden birini, içeride başka biri varsa devamlı deyip deyip diye notification alıyor. Devamlı uyarı alıyor.
Yani o da çok uzaksa bağlantıyı kaybettiği için onu yapamıyor zaten de.
Bluetooth bağlantıyı kaybediyor. Şimdi belki biz teknolojiyi önce deneyimlemek istediğimiz için, bir de izleyicilerimize paylaşmak istediğimiz için herkesten daha heyecanlı bir şekilde saldırıp alabilirdik. Ona rağmen almadık. Ben genel olarak baktığım zaman çok da fazla insanın taktığını çevremde görmüyorum. Şu an akıllı kol saatlerini. Yeni Moto G'nin gelişiyle birlikte değişebilir belki. Hoşumuza gider. Alırız, takarız, deneyimleriz, deneyimlerimizi paylaşırız ama çok büyük bir işlev beklentim şu an için yok benim.
Ya ben Dediğim gibi ikinci ya da üçüncü jenerasyon cihazlarda belki bir fonksiyonellik, bir
Servis pack çıktıktan sonra diyorsun.
işlevsellik servis pack de değil. O servis pack yazılıma geliyor. Ben donanımsal olarak belli bir gidiş, yani batarya teknolojisi gelişecek, işlemci, ekran bilmem ne.
Yazılım oraya. Komple nesil değişimi.
Belki fonksiyonel olarak bir de standalone, yani tek başına kullanılacak bir ürün çıkarmaları lazım.
Tabii. Telefonumu unuttuğum zaman bile işe yarayıp bana buldurabilmeli Bluetooth'suz.
<coughs> Yani cep telefonuyla bağlantı kurar, veri senkronizasyonu yapar eyvallah. Ama cep telefonunu evde unuttun, kol saatini at çöpe olduğu zaman o iş olmaz, o iş yaş.
Hı hı. Kullanabilmelisin.
Yani o yüzden gözlükte de yine benzer bir durum var.
Acil. Hı hı.
Hani bataryası yetmiyor zaten. Dediğimiz gibi bir de gözlükleri nerede takacaksın? Gözünde gören herkes beni mi çekiyorsun diye üzerine gelecek.
Kameralı şeylerle dolaşmak biraz tehlikeli. Sosyal açıdan ben izin verileceğini yakın zamanda görmüyorum.
Ya şimdi metroya binerken elinde cep telefonu elindeyse bile millet bir şöyle bakıyor.
Evet, metrobüste, metroda.
Bu bir fotoğraf mı çekiyor, bu sapık mı ne mi diye.
Kafede bile otururken yanında bir kadınla otururken kafede karşı masadaki adamı gördüğün zaman telefonunun sana doğru doğrultulmuş olduğunu, ne yapıyor bu, fotoğraf mı çekiyor diyorsun.
İlla cebine koyup bineceksin.
Ben bir iki durumda gidip baktım, oyun oynuyordu arkadaş. Neyse masummuş diyerek yoluma devam ettim.
<laughs>
Yani şimdi biz bu kadar teknolojiden, modern yeni şeylerden bahsederken biz bile alarma geçip durum zaman zaman kontrol edebiliyoruz. Ne oluyor, ne bitiyor kardeşim diye.
Yani
Hal böyleyken daha gelişmesi için hem kültürel hem teknolojik olarak çok zaman var.
gelebilir teknolojiler firmalara
Akıllı saatler, giyilebilir teknolojiler.
benim tahminimce bir süre daha para kazandırmayacak.
Hı hı.
Yani tüketicinin de çok yatırım yapmasını ben tavsiye etmiyorum işin doğrusu. Hani aramızda şeyler var.
Early adapterlar alacak. Erken
Ve ilk çıkar çıkmaz Allah diye saldırıp böyle ilk bende olacak saplantılı arkadaşlar var.
Onun keyfini yaşayacaklar.
Ha, parası da var. Helali hoş olsun. Al abi sen tak.
Alsın, 6 ayda da değiştirsin.
Sana lafımız yok zaten.
<laughs>
Sen tak, sana helal zaten. Ama geri kalan, yani böyle parasını hesap eden, cep telefonu alırken 100 lira model daha ucuz bunu mu alsam diye düşünen adam için bunlar para tuzağı yavrum.
Evet. Asgari ücretini yatırım.
<laughs> Diyeceğim şimdi.
Türkiye'de genel algı budur.
Dedemin dediği gibi bunlar para tuzağı yavrum diye. Şimdi tamam, zamanı gelince belki alınır ama şu an ben bir gelecek görmüyorum yani.
Şu an lüks bir ürün.
Aşırı lüksten de öte yani. Oyuncak bir ürün.
Şu an oyuncak bir ürün. Bakalım zaman içerisinde olgunlaşacak mı?
Oyuncak bir ürün bunlar.
Bizi böyle heyecanlandıracak uygulamalar çıkacak mı? Yani bir spor aksesuarının ötesinde bir şey olmanın yanına geçebilecek mi? Türkiye'deki spor oranlarını da düşürdüğüm zaman.
Yani adım sayıyormuş. Adım sayıyormuş. Koşu bandında zaten bütün o şey var. Adım da sayıyor, kalori de sayıyor, nabız da sayıyor. Niye bir tane de koluma da para vereyim ki? Zaten yani 360 dolar diyorlar Apple Watch'e.
Hı hı. Evet.
Bir koşu bandı parası be kardeşim.
360 dolar şu an başka akıllı telefonların parası aynı zamanda.
Yani bir sürü şey alabiliyorsun.
Bir sürü şey alabiliyor.
Ne gerek var?
İşlev kazanmak ve geliştirmek gerekiyor. Akıllı saatler şu an bizim görüşümüzce ultra lüks ve sadece erken olaya dahil olmak isteyen insanların alacağı ürünler. Önümüzdeki günlerde göreceğiz ve bunun değişmesini umacağız. Umarım yeni işlevler kazandırırlar.
Yani bakacağız, göreceğiz dediğin gibi.
Ben Ergün Gör.
Ben Berk Yargıngör.
Bir teknoloji gündeminin daha sonuna geldik. Yeni programlarda görüşmek üzere.